Benim amacım burada seninle bilek güreşine tutuşmak falan değil, tamam mı? Oturalım ve konuşalım istiyorum.
Hmm, senin oturman gereken tek bir masa var, o da kampanya masası Ozan. Lütfen ajansa gider misin artık? Hadi lütfen.
Sen beni o kızdan kurtarmadan şuradan şuraya hareket etmiyorum.
Ne?
Ya, ya bak, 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 bak Zeyno yine arıyor ya ama ben şimdi onu açmazsam o bana küser sonra. Biz bir an önce gidelim de ben sürprizi yapalım, arayayım ben, değil mi?
Az kaldı, merak etme. Çok az kaldı.
Ya bir şey soracağım ben. Senin babanın evinde ben depoyu gördüm. Acaba jet ski orada mı?
Orada.
Ay biliyordum ya. Biliyordum ben ya. Jet ski orada ya.
Ben bu sevgililik oyununu daha fazla oynamayacağım. Kız görevini yaptı. Miladını doldurdu. Artık canım sıkmaya başladı. O yüzden kampanya biter, iş biter. Ben seçimini yap diyorum. Sen ne diyorsun?
Git diyorum Ozan. Hadi. Hadi.
Sen hayırdır? Sen niye beni buradan kovalamaya çalışıyorsun ya?
Bak sana son kez söylüyorum. Bugün çok önemli işlerim var. Dört buçukta misafirlerim geliyor. Tamam mı? Lütfen. Artık gider misin? Hadi lütfen.
Bu, bu ne hal ya?
Hadi.
Senin bir kere kampanyadan ve benden daha önemli ne işin olabilir?
Bak gerçekten şaka yapmıyorum. Lütfen.
Sen niye bu kadar gerginsin? Hı? Kimi bekliyorsun? Ne oluyor?
Baba! Baba beni duyuyor musun?
Misafirim biraz sabırsız galiba.
Baba! Baba!
Doruk Bey, Doruk Bey lütfen.
Doruk?
Baba! Baba aç kapıyı baba! Baba ben gel... Baba! Ben geldim, aç kapıyı. Baba bir şey söyle, ben geldim baba. Baba beni duyuyor musun?
Ne duruyorsun? Koş! Koş!
Baba!
Salak salak bakma.
Huu, sürpriz.
Doruk Bey. Doruk Bey.
Sakın yaklaşma. Sakın. Baba! Baba beni duyuyor musun? Baba!
Ne oluyor Sitare? Bir şey söylesene. Babam burada değil de bir şey de.
Ya sürpriz orada zaten işte. Burada babasını arıyor, heyecanlandı. Ya kanka biz sürpriz yapmaya geldik biz Sitare Hanım biz. Biz dünyayı gezen adamı göstermeye geldik sana sürpriz olsun diye.
Baba aç kapıyı baba.
Ne yaptın Kadir?
Ne, ne yaptım ben kanka?
Baba ben geldim baba. Baba. Duyuyor musun beni baba?
Ben na, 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 ne yaptım kanka? Aslanları falan biz konuşacaktık yani. Allah Allah.
Baba ben geldim bak, ses ver bana. Aç kapıyı baba.
Baba?
Baba! Baba neredesin? Baba! Ne olur aç lütfen, lütfen.
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya? Ben ya? Ah, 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 ben ne yaptım ya? Ne oluyor ya? Şişt, ne oldu ya? Anam ah şükür Zeyno.
Neredesin baba? Ben burada aklımı yitiriyorum. Neredesin sen?
Zeyno burada bir şeyler oluyor. Zeyno ben kötü bir şey yaptım.
Baba ağlıyor musun sen? Ne, neredesin? Ne yapıyorsun baba?
Zeyno ben büyücünün evindeyim.
N- nasıl gittin sen oraya? Doruk mu götürdü seni? Bana Sitare Hanım'ı versene hadi baba.
Ya veremem, onlar kavga yapıyor yukarıda onlarla.
Ne, ne kavgası?
Ya burada herkes ağlıyor, korkuyorum ben. Neredesin?
Tamam ağlama korkma. Ben hemen geliyorum tamam mı? Sakın, ayrılma sakın tamam mı? Ben hemen geleceğim. Korkma sakın.
Zeyno çabuk gel, çok korkuyorum. Burada çok kötü şeyler oluyor.
Tamam. Korkma baba geliyorum tamam mı?
Ne yaptı sana? Ne yaptı sana baba? Ha? Ne? Ne?
Gerçek mi?
Ne yaptı sana baba? Baba ne yaptı sana? Bir şey söylesene. Ne yaptı baba o kadın sana? Ha?
Baba ne yaptı? Bir şey söyle. Neden konuşmuyorsun? Baba sen duymuyor musun beni baba? Baba beni duymuyor musun? Ha? Baba beni duymuyor musun? Baba neden konuşmuyorsun?
Bunca zamandır, bunca zamandır bu herif buradaymış. Hiçbir şey söylemedin bana. Ha, yıllardır sana aynı şeyi sorup sorup duruyorum. Adam ne zaman dönecek diyorum. Adam meğer hep buradaymış. Bir şey söylesene. Nesi var? Sen bu adamı yıllardır benden saklıyorsun. Yıllardır. Lanet olsun, bir şey söyle.
Baba beni bak, bak bana bak. Bak gözlerimin içine bak baba. Görüyor musun beni baba? Baba ne oldu? Neden konuşmuyorsun? Baba bir şey söyle. Baba yalvarırım bir şey söyle bana. Bir ses ver, bir şey söyle, bir tepki ver baba. Ne oldu? Ne yaptı sana? Ha? Ne oldu sana baba? Bak yalvarırım bir ses ver, bir şey söyle bana.
Boşuna uğraşma. Seni duyamaz.
Ne yaptın sen? Dur. Babama ne yaptın?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Babama ne yaptın Sitare? Babama ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Alzheimer oldum. Bunadı. Tamam mı? Onu korumak zorundaydım. O da böyle isterdi biliyorsun.
Çık dışarı.
Kimse görsün istemezdi biliyorsun.
Sitare çık dışarı!
O da böyle olsun isterdi biliyorsun.
Hadi gel, gel.
Biliyorsun, senin de bilmen.
Sus artık, çık!
Tanıyorsun. Yapmak zorundaydım ben. Doğru olanı yaptım ben. Onun için, kendim için, senin için doğru olanı yaptım.
Sen korkunçsun.
Baba hadi bak dönüp dönüp bakma. Kendin söyledin ya, gezen adam sürpriz yapacak dedin. Biz çalsaydık kapıyı sen sürpriz yapamayacaktın. Ayıp olurdu o zaman.
Doğru söylüyorsun, doğru. Ayıp olacaktı. Yapmadık ama bozmadık biz sürprizi.
Hı.
Bak ağzımız bir olsun. O deli adamı hiç söylemeyeceğiz. Ya kendi söylese beter olmaz mı? O adam ne dediğini biliyor mu?
Ya delirdiniz mi siz? Gel canım, gel. Gel bakayım, otur şöyle. Ben size servet ödüyorum, servet. Niye? Biriniz mamasını yedirsin, biri ilacını versin diye mi? Kimse görmesin diye, görmesin diye. Adamın oğlu gelmiş, siz daha adamı camdan uzak bile tutamıyorsunuz ya. Sizin yaptığınız işi yapanlar otobüs kuyruklarında bekliyorlar. Siz arabalarınızı aldınız, evlerinizi aldınız, çifter çifter. Bana bakın. Oğlu buradan gidene kadar Ardıç'ın nefesi çıkmayacak bu odadan, anladınız mı? Değil oğlu, bir kişi görse ben biterim. Anladınız mı? Mine, kız ve babası sende. Bana Ozan mozan deme. Daha önemli işlerim var.
Artık takibinde değilim Zeynep.
Zeyno, ben şimdi herkesi salona toplayalım. Tamam, ben kahvaltıyı anlatacağım, her şeyi anlatacağım. Ondan sonra evin güzelliklerini anlatacağım. E, bizi bir daha çağırır mı?
Çağırır tabii.
Tamam, hem o zaman bak şey de gelir, dünyayı gezen adam da gelir, bize her şeyi anlatır, aslanları falan. Seninki de şey de Ozan, Ozan da gelir, benim kanki de gelir. Hadi anlatalım, hadi. Tamam, sen çok like'lanıyorsun yine ya.
Vallahi bir şey de koymadım ki. Bakarım şimdi baba, bir girelim de gel.
Baba! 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 Baba, baba. Ne oldu biliyor musun? Neler oldu neler bak. Var ya meğerse ejderhanın meyvesi varmış biliyor musun? Ondan yedik baba. Sonra ben onur konuğu oldum baba. Ev denizin içindeydi ama jet ski yoktu. Sonra ne oldu? Çok acayip papaya vardı. Papayanın dışında başka...
Zeynep, ne oldu, kavga mı ettiniz?
Yo, biz kahvaltı ettik İpek.
Afiyet olsun dayıcığım. Gel sen benimle.
Ne kavgası? Gel.
İpek, ejderin meyvesi var. Baba yalnız bir çok kötü bir şey oldu. Jet ski yoktu.
Ozan seni takipten çıkmış.
Ha, delirmiş bu. Yani Ozan'dan bir hamle bekliyordum ama bu kadar düşüncesiz, yani bu kadar aptalca bir şey beklemiyordum.
Ne yapacağız?
Zeynep'i ara. Hiç kimseyle konuşmasın, hiçbir şey yapmasın. Ozan'ı bana bırak, tamam mı?
Anladım. Anladım tamam.
Sakin oluyorsun yani tatlım. Öyle D M'miş, saçma sapan magazin sitelerinden sorularmış. Bunların hiçbirine cevap vermiyorsun. Krizi ajans yönetecek.
Tamam peki ee, ama şey ben Sitare Hanım'ı arayabilirim değil mi?
Ay yok artık ya. Tabii ki arayabilirsin. Tabii ki arayabilirsin. Sitare Hanım her zaman yanında.
Tamam teşekkürler. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Kızım sen iyi misin ya? Sevgilin seni takipten çıkıyor ve sen hesap sormak için sevgilin değil de Sitare Hanım'ı mı aramak istiyorsun? Ne alaka? Sitare Hanım sizin aşkınızın anası falan mı? Hayırdır yani?
Peki, dur. Meşgul zaten.
Ay.
Evet yani Nazancığım ne desen haklısın. Ama inan bana bir yanlış anlaşılma var burada. Magazinlik bir durum yok. Yani kesin hacklendi bu çocuk.
Sana ilk günde söylemiştim Sitare, bu çok ciddi bir kampanya. Sulandırılmasını asla kabul etmeyiz. Eğer bu gerçek bir ayrılıksa, bu çocuklar yine magazine düşecekse biz bu kampanyaya bu şekilde devam edemeyiz.
Hiç merak etme. Bak sana Sitare Somer sözü veriyorum. Bu işi parmağımın ucuyla çözeceğim, tamam mı? Çok öpüyorum. Hoşça kal canım. Hoşça kal.
E ne olacak şimdi Zeynep? Sen kadına borcunu da ödemedin. Hediyeler falan gelirken şimdi bitti mi yani? Bu kadar mıydı? Kızım öyle diyorlar işte. İşte olaylı aşk bitti mi filan. Nimet diyor ki yer gök Ozan Zeynep'i takipten çıktı diye inliyor. E, İyi tamam hadi akşama konuşuruz tamam. Sıkma sen de canını hadi.
Şimdiki gençler hep böyle değil mi? Varsa yoksa internet.
Ay, şey, ay kusura bakmayın. Ben sizin geldiğinizi duymadım.
Doruk ben.
Türkan oluyorum ben de. Ben sabah sizin valizinizi yerleştirdim aslında. Siz bayağı uzaklardan geliyorsunuz herhalde.
Avustralya'dan.
Aa, gurbetçisiniz. Sorması ayıp, kaç senedir?
Çok senedir.
Siz şimdi yol yorgunusunuzdur. Benim daha temizlik bitmedi ama ben bu hafta her gün geleceğim.
Sosyal medyaya bakılırsa Ozan Mert sevgilisi Zeynep'i takipten çıkmış görünüyor.
Gördüm. Yaramaz çocuk bana pas atmış yine. Ev şimdiden mis gibi kokuyor. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin.
Sağ olun. Ne beyefendi, ne kibar bir adammış bu.
Ya yok öyle bir şey. Hacklendi diyorum. Ne alaka hemen ayrıldılar falan ya. Saçmalamasın kimse. Arkadaşlar bunlar oyuncu değil, şarkıcı değil ya. Siz de her gördüğünüz hemen haber yapmayın lütfen. Aç şunu, pislik.
Allah'ım neler yaratıyorsun böyle ya. Yaratıp da niye bizi mahrum bırakıyorsun? Of.
Kriz yönetimi mi?
Pardon?
Ozan Mert şu yeni kız falan. Takipten çıkma meselesi.
Pardon, siz kim oluyordunuz?
Pınar ben. Pınar Yalçın. Doruk Bey'in asistanıyım. Kendisi yol yorgunu olduğu için bugün gelemeyecek ama yarın ofise uğrayıp buralarda olacak.
Bir dakika, bir dakika. Ee, Doruk Bey. Doruk Bey kim oluyordu?
Doruk Somer.
<clears throat> Do- Doruk Somer. Ee, Ardıç Bey'in oğlu olan Doruk Somer mi?
Ta kendisi. O da yönden organize etmek için geldim. Doruk Bey biraz titizdir de.
O da?
Ardıç Bey'in odasını kastediyorum. Doruk Bey Türkiye'de olduğu sürece ofise de uğrayacak. Babasının odasını kullanmayı uygun gördü. Bir sakıncası yoksa tabii.
Tabii, tabii. Ee, ama o odayı şu an Sitare Hanım kullanıyor.
Niye bıraktın kızı? Hevesini alıp sıkıldın değil mi iki günde?
Hevesimi almadım canım. Sıkıldım. Tanımadığım numaraları da açmıyorum. Popüler olunca yapılacak şımarıklardan bir tanesi.
Aklımda tutayım o zaman.
Tut tabii.
Oku bakayım. Asistanlığımı yap bugün bari.
Ozan Bey selamlar. Ben Pınar Yalçın. Sizi Doruk Somer adına arıyorum.
Kim?
Doruk So...
Ozan Bey selamlar, ben Pınar Yalçın. Sizi Doruk Somer adına arıyorum. Doruk Bey sizinle en kısa zamanda görüşmek ister. Müsait olduğunuzda dönerseniz sevinirim.
Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Merhabalar.
Ben de tam çıkıyordum.
Tamam Türkan Hanım, ellerinize sağlık.
Siz de sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Aradım açmadı, mesaj attım ben de. Telefonunuz var Doruk Bey.
Merhabalar Doruk Bey. Nasılsınız yani? Sizsiniz değil mi gerçekten? Herhalde bir telefon şakasına falan kurban gitmiyorumdur.
Ajans için bu kadar gizemli biri olduğumun farkında değilim. Ama senin son dönemlerdeki popülerliğinin farkındayım.
Bu da iltifat değil herhalde.
Yüz yüze de iltifat etmek isterim.
Yüz yüze.
Tamam ayarlayalım, ayarlayalım. Konuşalım, en kısa zamanda ayarlayalım.
Bugün. Hatta birazdan sendeyim. Hem iltifat için hem de pazarlık için.
Pazarlık derken?
Şu küçük takipten çıkma meselesini nasıl çözeriz bir bakalım.
Ayağınızın tozuyla diyorsunuz yani.
Kesinlikle.
Tamam. Tamam, haberleşiriz. Vay anasını. Demek Doruk Somer de oyuna katıldı şimdi.
Ee, anlat bakalım. Zeynep'le ailesini biraz tanıyalım.
Türkan Hanım, kızımızın halası. Gördüğünüz cebimizde. Enişte de Sitare Hanım'ın cebinde. Bugün cici annenizin şoförü olarak işe başladı. Zeynep de kendi halinde bir kızmış. Ta ki şu üçüncü sayfa haberleri, taciz iddiaları çıkana kadar. Ozan'a kadar diyeyim yani. Eniştesinin annesinin binasında yaşıyorlar. Sığıntı gibi. Yaşlı bir dedesi, bir de babası var. Babası zihinsel engelli.
Ve bugün Yalı'da kahvaltıya davetliler değil mi?
Doğru.
Kızı ve babasını iyice araştırmanı istiyorum. Zeynep'in babasını didik didik edeceksin, tamam mı? Nasıl olmuş da bu zavallı evlenmiş? Kiminle evlenmiş? Kadın nerede? Her şeyi ama her şeyi bilmek istiyorum. Anladın mı? Bu zavallı adamda şimdiye kadar yarattığımız herkesten daha çok ekmek var.
Şimdiye kadar yarattığı herkesten daha büyük ekmek var. Hassasiyetler ve zayıflıklar. Sitare'nin en çok sevdiği şey.
Yani kızı elinde nasıl tutacağı ortada.
Yıllar sonra o evde olmak nasıldı?
Yeniden çocuk olmak gibiydi.
Peki babanızla ilgili bir ipucu buldunuz mu?
Daha değil. Benim öyle bir babam var ki bütün bu operasyonu bir hiç uğruna yapmak için yirmi saat uçmuş olabilirim. Ve öyle bir cici annem var ki babamı öldürüp yalının bahçesine gömmüş olabilir. Şimdilik emin olduğum tek bir şey var. Ben buraya boşuna gelmedim.
Esma bak, sana kimi getirdim.
Ozancığım.
Sitare Hanım seni bekliyordu abi.
Hoş geldiniz. Abi sen misafirini şey yap. Ben de bunları koyayım.
Elmas da bana ne kadar misafirperver olduğunu anlatıyordu.
Esma, Elmas annemin adı.
Hı hı. Hayatım benim çok oyalanacak vaktim yok. Gündemimizi sen beni arabaya bırakırken konuşuruz, olur mu? Hadi. Çok geçmiş olsun hayatım.
Ben beş dakikaya dönerim.
Ne oldu? Kaldık diye bir şey dedi mi?
Demedi, uyuz cadı.
Aa, bu lafı benim demem gerekiyordu. Kadının gözlerinin içine bakıyordun. Ne oldu?
Sonunda da merdivenden düştüm işte.
Sadece merakımdan soruyorum. Sen görenlere bu kızları nasıl açıklıyorsun?
Buraya kadar bunun için mi geldin?
Ben buraya tek bir sebepten geliyorum Ozan. Tek bir sebepten. Senin aptallığından. Hiç uzatmayacağım. Hemen kendine geliyorsun ve Zeynep'i takibe başlıyorsun.
Yoksa?
Yoksa dernek kampanyasını iptal ederler ve biz bütün piyasanın diline düşeriz. Oldu mu?
Bana seçimini yap dedin. Ben de seçimimi yaptım. Sana meydan okumayı seçtim. Oldu mu?
Bana kendi kellenle meydan okuyorsun aptal. Eğer batarsan batarsın.
Demek ben yoksam batacağını kabul ediyorsun. Yeni gözden Zeynep'e ne oldu? Hı? Yanında Ozan Mert olmayınca bir anlamı kalmadı, değil mi?
Sen gerçekten Zeynep'in babasından bile daha çocuksun. Yeter artık, oyun oynamıyoruz ya.
Doğru. Ama sen hepimizle istediğin gibi oynuyorsun. Küçücük kızlarla bile oynadın. Annemle oynadın ya. Annemle. Ama ben ilk defa oynuyorum. Ve bak ne oldu. Seni yere serdim.
Hadi itiraf et, bir kere olsun itiraf et. Ben kazandım ve sen kaybettin. Tıpış tıpış benimle pazarlık yapacaksın.
Sen beni hiç tanımamışsın. Sitare Somer pazarlık yapmaz.
Eğer sen pazarlık yapmazsan Doruk Somer yapar.